Merhaba arkadaşlar, şimdi size Almanya Nürnberg'de marketten aldığım ürünlerin fiyatlarını göstereceğim. Ve kaç tane ürün almışım beraber bakalım. Öncelikle fişini göstereyim. kırk bir euro seksen bir sent tuttu bu market alışverişi. Bu market alışverişinin içeriğinde neler var? Hep beraber bakalım. Dondurmalardan başlayalım. Bir tane Snickers beşli dondurma. Bir tane Nutella dondurma yeni çıkmış. Onlu yumurta. Bir tane hazır salata. İçerisinde tavuk da var. Bu hazır salatalar Almanya'da marketlerde bayağı ünlü. Ee, bu şekilde spor sonrası veya acıktığınızda gidip bu şekilde bir öğün alabilirsiniz. Bütün marketlerde var. Bir tane Philadelphia peynir. Bu peyniri biz çok seviyoruz. Her Almanya'ya geldiğimizde alırız ve kahvaltıda tüketiriz. sekiz yüz elli gram bir karpuz. beş yüz gram blueberry. dört yüz gram kıyma. Bu dana kıyma. Domuz da vardı. Domuz biraz daha ucuzdu. bir litre badem sütü. Bu arada Avrupa'da ürünlerin burada kategorileri yazıyor. A en besin değeri iyi olan. B bir sonra C, D, E diye gidiyor. Bu B kategorisiymiş. Bir tane domates şu şekilde üç yüz grammış. Üçlü sandviç. Biz dışarı çıktığımız zaman genelde dışarıdan yemek yerine bu sandviçleri tercih ediyoruz. Çünkü hem daha ekonomik oluyor hem de dışarıdan daha sağlıklı oluyor. İki tane aldım bundan. Bu D kategorisiymiş. Bunun kategorisi biraz kötüymüş. Buna bakmadım alırken. Şöyle dörtlü bir yoğurt. Mısır gevreği. Bunu eşim ve çocuğum çok seviyor. beş yüz gram tam tahıllı ekmek. Bu A kategorisi mesela. Besin değeri en iyi olan. Bir de şöyle beşli muz. Bu muz bir buçuk euro civarıydı kilosu. Şöyle çikita muz kocaman.
Şöyle fişiyle beraber hepsini şöyle tekrar size göstereyim yukarıdan. Evet, bunların hepsi kırk bir euro seksen, seksen bir sent tuttu.